Defineci Gürkan kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir gün yeni bir video ile karşınızdayız. Yine muhteşem bir arazidayız arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, inceli inceli buraya da geldik. Burada sinyalimiz yoğunlaştı arkadaşlar. Şimdi buradan tekrar başlayıp alan taramamızı kaldırıp başlayacağız arkadaşlar. Ee, üç bin abonede çekilişimiz var dedik. Ee, çekilişimizi yapacağız en kısa sürede arkadaşlar. Bu hafta içinde yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. İnşallah müsait bir zamanda yapacağız arkadaşlar. Bundan şüpheniz olmasın. Ben fazla lafı uzatmadan videoya başlamak istiyorum arkadaşlar. Şu alan taramı kaldırayım. Ya Allah ya Bismillah. Şu şekil geldim. Buraya doğru verdi. Şu şekil gidiyorum arkadaşlar. Düz gidiyorum. Hani bu tarafa attı. Burada etkileşim etkileşim fazla. Etkileşim fazla arkadaşlar. Şöyle bir gördüğünüz gibi alan taramayı bunlarda bir şu tam şurada bir, evet arkadaşlar, tam burada bakın gördüğünüz gibi burada bir sinyal şey yapmaya başladı, aldı arkadaşlar. Bunun da yapısı bir acayip bir yapıya sahip arkadaşlar. Şöyle yapalım. Alan taramamız buradan sinyalimizi aldı. Hemen yeraltı görüntülemeyle bir bakalım. Şöyle şeyde çok çantayı da çok sıkmışız arkadaşlar. Arazide biraz gezmesi biliyorsunuz çok şey yani biraz güç. Bunun değişik bir yapısı var. Telefon. Burada bakın arkadaşlar bir çöküntü var gördüğünüz gibi. Ondan sonra şurada bir çöküntülük var gördüğünüz gibi. Bu bölgeye bakın. Yani burada bu kaya öyle bak bu şekilde aşağı çökmüş burası arkadaşlar. Burada bir çöküntülük var ama ne? Yakınlarda belki de oyması falan da vardır ama nerede bilmiyoruz tabi. Şimdi canlı taramada, taramada bir başlatalım değil mi? Şöyle biraz sesini açalım. Zemin zemin.
Burada burada hafif boşluklar var arkadaşlar. yüzde elli sekiz. Tam tam burada bir boşluk. Boşluğun yanında tam bir yerde sinyal var. Tam bu bölgenin altında sinyal var arkadaşlar. yüzde doksan altılara kadar çıktı gördüğünüz gibi. Tam bu bölgenin altında. Heh. Büyük ihtimal altta küçük bir boşluk var arkadaşlar. Bakın burada bir boşluk var. Büyük ihtimal burada alt bu kısım boş. Şimdi bir de şey yapalım. Ee, üçte dörde dörde yapalım. dörde dört yapalım değil mi arkadaşlar? Şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, bir, iki, şöyle üç, şöyle dört. bir, iki, üç, dört. Şöyle bir, iki, üç, şöyle dört arkadaşlar. Kaydet diyelim. Devam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi boşluk yanında boşluk var ama malzemeyi burada verdi arkadaşlar. Tam bu bölgenin altında diye bize malzemeyi verdi. Şimdi derinlik olarak derinliğe bakalım. Şöyle bir metre bir metre yetmiş arasında bir derinlik var. O derinlik çok da pek gale alınacak bir derinlik değil. Şey, ee, değer de yüz yirmi üç falan. Tekrar bir kontrol edelim. Çalışmasına yüz yirmi üçlerde falan metal değerde iyi yani. doksan bir falan. Burası yüz yirmi yani değerli bizde verdi diyor yani. <laughs> Dilim akıştı. Şimdi arkadaşlar ben ee, şimdi burada e, şeyi yapayım. Ne diyeyim sana? Malzemelerimi çıkar diyeyim. Sizi bekletmeyeyim. Ondan sonra tripodumu koyayım. Tripodla çalışmaya başlayalım arkadaşlar. Görüşme dileğiyle. Arkadaşlar şimdi incelemelerimize devam edeceğiz. Şöyle eldivenlerimizi bakalım. Bir saniye. Şimdi pointer'ımızı açalım. Yok. Ya Allah, bismillah diyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar burası kapatılmış bir yer herhalde. Burayı şöyle alamayız. Yavaş yavaş söke söke açacağız. Oo. Arkadaşlar aşağı bakın, boşluk oluştu arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Gelin bakın. Evet şöyle buraya aşağı bakın, bir havalandırma boşluğu oluştu arkadaşlar. Şöyle diyeyim size. Bakın. Oho. Ha, burada neler var? Ben size çökmüştü demiştim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle yapalım. Sizi en yakın bir şekilde şöyle kurayım ben. Heh. Buraya buradan ağır ağır giriş yapacağız arkadaşlar. Şey yapmadan, zorlamadan, temkinli çalışarak kendimizi yormaya gerek yok. Önce etrafını bir açalım bakalım. Neler var neler yok. Ona göre yavaş yavaş. Bana da kızıyorlar sen çok şey çalışıyorsun diye. Adamlar haklı yani. Biraz acele ol, aceleci olduğumuz için öyle ya. Şeyden değil ya. Aha, buranın altları arkadaşlar, buranın altı komple boş. Şimdi yani büyük ihtimalle burada bir kasa var arkadaşlar. Buradan üstten girmek istemedim. Yani yandan girip malzemeyi ziyan etmeyelim dedim yani. Ne olur ne olmaz. Of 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 of, şu kasanın güzelliğine bak. Aç, arkadaşlar açtıkça altı açılıyor. Açtıkça açılıyor vallahi. Ya Allah. Bismillah. Allah'ım güzel nasipler çıkar karşımıza. Gördüğünüz gibi. Orada bir boşluk daha oluştu arkadaşlar. Arkadaşlar sanki burada bir bok tuzağı var ya. Böyle var ya, sanki ürkecek ve göçecekmiş gibi aşağı. Yani göçmeden bir alabilirsen güzel yani. Bütün kılcal damarlarla birbirine bağlanmış.
Şöyle açalım. Açalım kapıları. Şöyle bakalım. Hoppa. Evet. Aşağıda mezar mı var? Ne var arkadaşlar? He? Sizce? Bence mezar olabilir.
Şimdi şu burada burada süreceğiz. Oo yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Sizin yeriniz nasıl? Sizin yeriniz nasıl? Karşıya alsam mı size? Biraz daha şöyle bir şu şekil kursam size daha mı iyi? Gölgeden pek belli olmuyor. Arkadaşlar hepsi çöküyor. Heh. Ne yapacağız? Hop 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 hop. Sakın sakın sakın. Geçme.
Şurada şu şurayı da alayım. Şu an siz benim ayağım olduğu yeri görüyorsunuz değil mi? Ay. Bölge rahatlıkla gözüküyor mu? Şunu biraz aşağı indireyim şunu. Heh. Heh. Bölgeyi sökeceğim, tamam. Oo, aşağı bir ses geldi arkadaşlar. Oo. Durun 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 durun. Aa. Aa. Ah. Taşların kesmesine bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Oo. Wow. Oh. Wow. Arkadaşlar. Oo. Benim gördüğümü siz de görmek görüyor musunuz arkadaşlar? Durun. Size göstereceğim şimdi bunu. Ay. Durun bekleyin. Görebiliyor musunuz bakayım? Ay. Evet.
Evet. Evet. Evet. Oo. Bunlar ne? Neymiş böyle be? Evet maşallah be. Kurban oldum Allah ya. Yine yüzümüzü güldürdün. Ay. Oh. Telefon sen kırılabilirsin, sıkıntı yok. Ama bunlara bir şey olmaz. Evet. Oo, yanında bir şey daha var arkadaşlar. Ve mezar hediyesi şimdi neymiş böyle? He? Oo. Aha. Ay ya. Bin yıldır eden şeyi burada. Ne yapacağız anasını satayım. Evet. Evet. Oo. Wow. <laughs> Wow. Wow ki. Wow. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet. Canlılar burada yatıyor. Ama bir de burada. Bir de burada bir şey var. Bunu altında var. Bir de şurada bakın arkadaşlar. Gömülü bir tane. Burada bir şey daha var. Ne ama bilmiyorum. Oo geliyor. Gel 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 gel. Gel. Oo. Oh, evet. Evet.
Topraktan başka bir şey yok arkadaşlar içinde. Gördüğünüz gibi topraktan başka bir şey yok. Evet, şöyle bir tane şeyimiz. Evet, şöyle bir şeyli çalışma yapalım şurada. Çok bu kamera çok bir biraz bir çok kötü oldu bu kamera. Oo, şunu şunu mu alsak? Evet, kapağı açılmış içinde. Bütün tozlar, mozlar hepsi dökülmüş. Evet arkadaşlar, bir mezar klasiği. Evet. Evet arkadaşlar. Oh. Evet. Bir tane de bu şekil. Pointer'ımız. Şimdi arkadaşlar sizi ben şöyle kurayım arkadaşlar şuraya. Şöyle bekleyin. Ha. Yok arkadaşlar. Burada bir mezar gibi bir yerin hediyesi. Şimdi bu onun etrafını tabii ki inceleyeceğiz, inceleyeceğiz arkadaşlar. Böyle yarım yamalak bırakmakla olmaz. Bunları inceleyip hepsini detaylı bir şekilde araştırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Biz sadece şimdi burayı açtık, buraya şey yapmıyoruz. Evet arkadaşlar. Ee, şöyle bir tane işlemeli güzel bir tane vazo gibi vazomuz. Şöyle bir tane de işlemeli aynı şekilde bir tane daha vazomuz var. Ama bir tane de şurada bir şey var. Oo, bunun içi işte nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama bunun içi gerçekten harikulade arkadaşlar. Bunun içi mükemmel ya. Dolmuş içine. Ne var ne yok. Şöyle yapalım biz. Wow. Aa, kapağı açılmış bunun orada. Wow. Evet arkadaşlar. Şöyle sikkelerimiz, sikke, sikkelerimiz diyorum, şey ne parası bilmiyorum ama şey daha yakından bakmadığım için göremedim. Şöyle. Evet arkadaşlar, şu şekil. Şunları şöyle bir Arkadaşlar, çökük buranın çökmüş olmasından belli zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çökmüş aşağı. Büyük ihtimalle buranın, buranın yakınlarında bir giriş, bir mahzen, bir ya da yaşanmışlık bir e, yaşanmışlık diyorum şey e, ya da ne diyeyim böyle bir giriş bir şey var demektir arkadaşlar. Boş değil herhalde. Şimdi bunları biz bu bölgeyi komple güzel şekilde e, inceleyeceğiz. Alan taramamızda olsun, yeraltı görüntülerimizde olsun bakıp inceleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu Bizans Roma dönemine ait herhalde ya. Anladığım kadarıyla. Şu şekil. Bakın değişik bir para büyük ihtimal sizde. Evet şu şekilde Bizans dönemine ya da Roma dönemine ait. Şöyle. Bizans Roma dönemine ait herhalde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir tane. Oo, harika. <laughs> yirmi bir tane arkadaşlar. yirmi bir tane. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ee, yirmi bir tane şu şekil şekil yirmi bir tane şöyle eserler çıkardık arkadaşlar. Çıkardığımız bölge de burası. Yani şu derinlik gördüğünüz gibi burada bir çöküklük vardı ve şu kaya da çökmüş arkadaşlar. Ee, şey yaparken kayanın altını taramadık. Hani e, üç boyutlu şey alırken ve o kayanın altını tarayacağım arkadaşlar. Bu kayanın altı çünkü bu olduğu gibi çökmüş ama tabii tuzak da olabilir. Bu kayanın altında bir mezar olabilir. Bunlar mezarın hediyeleri olabilir ve bu kayanın altı çökmüş mezar olabilir büyük ihtimal. Ee, dediğim gibi bu da tuzağı üzerinde tuzağı olabilir arkadaşlar. Şimdi ben buraya gördüğünüz gibi her taraf e, büyük bir yer alan olduğundan çökmüş artık. Bak burası da çökmüş arkadaşlar. Bu bölge gördüğünüz gibi aşağıda çökmüş. Burası da çökmüştü ve bu kaya da çökmüş, aşağı batmış arkadaşlar. E, şimdi burayı inceleyip tekrar bakacağız arkadaşlar. E, Defineci Gürkan kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. E, üç bin abonede çekilişimiz var demiştik. E, abonemiz e, doldu ve geçti biliyorum, farkındayım. E, en yakın zamanda çekilişimizi yapacağız. Sizlere duyurumuzu yapacağız. Çekilişimiz var diye. Hepiniz katılacaksınız arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki maceramda görüşme dileğiyle sizlere Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar.